Niye sesim bu kadar yorgun geliyor?
Bak Alya seni görmedi.
Bu kız bunları bilmeden bu konakta nasıl yaşayacak ya?
Ne diyeyim? Annem seni vurdu mu diyeyim kıza?
Cihan kim vurdu beni?
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Öztekin. Uzak Şehir gördüğünüz gibi altıncı bölümün birinci fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Uzak Şehir gitgide güzelleşen ve içimizde yerini keşfettiren bir dizi. Pazartesi günü, yani normalde pazartesi sen- sendromu olan bir gün ve kimsenin sevmediği bir gün, bu dizinin olması herkese pazartesi gününü sevdirmeye başladı diyebilirim. Öncelik olarak ben olmak üzere pazartesi gününü sevmiyorken bu dizinin olması akşamında oh diyorum, ne kadar güzel evime giderim, otururum kahvemi çayımı içerim ve diziyi izlerim diyorum. İçime böyle güzel bir uhtu giriyor. Lakin belli ki siz sevenler siz de aynı şekildesiniz. Arkadaşlar bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza da lütfen abone olun. Sürekli fragmanlarını sizinle paylaşacağız. Hoşça kalın.